Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. <laughs> Birazdan Şahre şey gelecek. Adile gelecek, arkaya oturacak Ronya. Şimdilik benimle beraber. Arkadaşlar size bir haberim var. Nidia benimle beraber geliyor. Evet. Çünkü Harris videoda söylemeyi unutuyor ama Harris Burak'la birlikte bilet alıyor. Burak diyor ki Ruşen de gelsin. Öyle Harris'in o da işte onun, onun da aklını çeliyor bu şekilde ve diyor ki tamam o zaman Nidia ile Ruşen'e aynı uçaktan aynı tarihlerde bilet alalım. Burak ve Harris aslında birlikte bilet alıyorlar. Biz Nidia ile birlikte gidiyoruz Türkiye'ye. Şimdi Nidia ile birlikte çok güzel bir şey yaptık. Söylüyorum. Biletimizi neredeyse yarı yarıya getirdi Nidia. Nasıl yaptı ben de hiçbir şekilde bilmiyorum ama e, Endonezya'da yaş Endonez gelinlerin Türkiye'de yaptığı bir sistem varmış. Bagaj haklarını satıyorlar. Bizim de bagaj haklarımızı Nidia sattı ve biletimiz neredeyse yarı yarıya geldi. İşte sadece kabin bagajı hariç bütün bagaj haklarımızı Türkiye'de yaşayan Endonez gelinlere sattı. Mesela İstanbul'dan ne istediler? Bizden mesela mukene namazlık isteyen oldu, elbise isteyen oldu, işte acı soslardan isteyen oldu, şeker isteyen oldu, Hindistan cevizi şekeri isteyenler oldu, yağ isteyenler oldu. Bunların hepsini e, Türkiye'deki Endonez gelinlere götüreceğiz. Mesela biri yirmi kiloluk sipariş verdi mesela. yirmi kiloluk hakkını direkt aldı. Biz de biz de ne yaptık? Bizim Biz onlara götüreceğiz bunları. Onlar da bizim bagaj hakkımızı ödeyecekler. Yani bizim satın aldığımız bagaj hakkımızı onlar bize ödeyecekler. Bence çok güzel bir sistem. Nidia çok zeki. Gerçekten çok zeki. Endonez kadınlar kendi başının çaresine bakmakta. Yani ne bileyim harikalar ya. Bu böyle fikir üretmekte nasıl diyeyim? Ee, nasıl <laughs> söylenebilir? Terbiyeli bir şekilde nasıl söyleyebilirim acaba bunu? Birazcık fırlamalık yapıyorlar arkadaşlar yani. Nasıl söylenir bilmiyorum. Burada diyorlar ki pinter sekali. Yani çok zekice şeyler bunlar. Bu kargoları falan satmak. Şimdi Nidia yanımda.
Berapa? Ya Allah, aku kok gendut kali.
<laughs> Hayır. Hayır, Nidia çok güzel değil mi? Endonezya'da gördüğünüz en güzel kız bu olabilir mi? Ben benim en ben her zaman söylüyorum, Nidia benim Endonezya'da gördüğüm en güzel kızlardan bir tanesi yani.
Ama şişko.
Hayır.
Evet ya bak.
Hayır. Zayıf güzel değil. Çok zayıf güzel değil bence. Değil mi? Şimdi biz ne yapıyoruz Nidia, sen söyle.
Şimdi
Şimdi kita kita pergi.
alışveriş beraber birlikte Ruşen ve ini aku Türkçe konuş.
Evet. Evet. Bahasa Indonesia boleh, bahasa Indonesia boleh, bahasa Indonesia boleh. Saya buat.
Ya, tapi kan oret, oret, oret.
Heh. Heh. Söyle pelan-pelan.
Learning.
Ha, öğret, öğret. Tamam, tamam konuş.
Hmm, oret.
Türkçe konuş o zaman.
Sonra paket beraber paket sama gitu kafa Türk. <laughs> Bu ne ini dia konuş ya, bu ne ya?
<laughs> Hayır, hayır anladılar. Biz paketleme yapacağız bugün. Her şeyin alış Ha, alışveriş yapacağız.
Evet.
Sonra paketleme yapacağız.
Hmm. Kontrol kilo.
Evet, kilo kontrolü yapacağız ve insanlara diyeceğiz ki her şeyiniz hazır.
Başka?
Paramızı gönderin.
Evet.
<laughs> İnşallah arkadaşlar.
İnşallah.
Hem onlar için çok iyi olacak hem bizim için çok iyi olacak. Burada ben de mesela peynir siparişi verdiğimde annem diyor ki işte ben peynirleri sana nasıl göndereceğim? Peynir bozulacak. Ben de diyorum ki işte Türkiye'den Endonezya'ya gelecek olan e, işte Türkler oluyor, Endonezler oluyor. Onlar kilolarını satıyorlar, kilo haklarını satıyorlar. Böyle Facebook'ta bir tane grup var. Oradan satış, satışını yapıyorlar. Ben de diyorum ki iki kilonu bana ben ayır diyorum. iki kilo ben alacağım senden diyorum. İşte on yedi dolara ben alacağım ya da on dolara ben alacağım diyorum. İşte Türkiye'den mesela buraya on yedi dolar. Buradan Türkiye'ye on dolar. Endonezya'dan gidiş daha ucuz. Her zaman söylüyorum bunu bu arada. Ecmel'deki Ecmel'deki elbiselerin fiyatlarının Türkiye ile aynı olmasının tek nedeni buradan kargolar ucuz arkadaşlar. Öyle. Şimdi biz alışverişe gideceğiz. Çok uzatmak istemiyorum. Alışverişte tekrar görüşürüz. Neler alacağız? İnsanlar bizden neler istemiş. Hepsini size çekeceğim arkadaşlar.
Buralara.
Her şeyi Nidiye yapıyor ya. Allah ondan razı olsun. Bin kere razı olsun. Hem birlikte gideceğimizi duyduğu zaman Burak hemen Nidiye'ye de bilet alıyor ve Nidiye de bizimle beraber geliyor. Zaten Nidiye bunu kolluyordu yani. Sürekli diyordu ki Ruşen ne zaman giderse ben de o zaman bilet alacağım diyordu. Burak da sürekli beni arıyordu. Hadi Ruşen bilet al, hadi Ruşen bilet al diyordu bana. Şimdi birlikte gideceğimiz için çok mutluyum. Şahren de gelecek. Ronya'ya arkadaş olacak. Şu an Nidiye WhatsApp'taki mesajları kontrol ediyor, siparişleri. Ben hiçbiriyle konuşmuyorum. Hepsiyle Nidiye ilgileniyor. O yüzden Allah razı olsun diyorum. Gerçekten bana aşırı derecede yardımcı oldu. Çünkü bazıları beni, beni yani mesela Türk olduğunu bildiği zaman çok fazla güvenip sana senden kilo satın almıyor. Ama işte Endonezya'da işte gelinseniz, gelinseniz, gelin grubundaysanız o zaman sizler hemen satın alıyor. Nidiye de o şekilde benim bagaj hakkımı hemen sattı. Susadın mı? Hemen sana su vereyim.
Uh, şeker um, sonra al.
O şekeri sonra al diyor.
Hmm.
Neden? Bozulur mu?
Ya sonra apa? Semut-semut nih.
Ha, karınca gelebilir. O yüzden karınca alabilir.
Hmm.
Doğru söylüyor da al, ben koruyabilirim. Di rumah saya tidak ada semut. Cicak tidak ada, semut tidak ada.
Yeah, will come because because yeah, yeah, I read because hepsi tiga puluh ya.
Kalau ada şeker kesin geliyor. Şeker varsa kesin gelir diyor. O çok kilo.
Otuz kilo şeker bak.
Aşkım tidak problem değil mi? otuz kilo.
Tidak. Okay, we'll ask ibu ya. Sen söyle lah. Bu şeker şeker yeah yeah. <laughs> Yeah polis yeah yeah bak çok tatlı.
<laughs> Ay ne diyor ya. Şimdi biz böyle bir yere geldik. Buradan namaz kıyafeti alacağız biri için.
Masuk
Aa, bu elbise çok güzel. Bakın böyle. Şöyle elbiseleri benim butiğimde bulabilirsiniz. Bu çiçeklilerden falan. Şöyle de bu var.
Oh, langsung.
Mana kawan saya?
Kalau ku kada.
Eh. Nidia teyze nereye gitti? <laughs>
Ini.
Üç tane namaz elbisesi aldık. Şimdi onun parasını ödüyoruz. Berapa?
Two hundred one.
Bahasa Indonesia. Arkadaşlar şimdi markete geldik. Şimdi marketten alınacakları alacağız. Ee, büyük ihtimal burada çok alınacak şey var. Zaten çoğu da buradan alınacak. Şimdi ben size alacaklarımızı göstereyim. Öyle. Sadece beni görmeyin. Marketi de görün. Bu markete de ilk defa geliyorum bu arada. Bakalım neler alacağız. Şimdi Nidia, <laughs> asistanım Nidia. <laughs> Nidia ile ilgili size bir haberimiz daha var. Zaten bizi Instagram'dan takip edenler biliyordur. Sonra bir sonraki videolarda, İstanbul'daki videolarda size bir haberimiz olacak. İkimizin size bir haberi olacak. Hala söylemedik ama söyleyeceğiz. İnşallah söyleyeceğiz. Şimdi bunları halledelim. Nidia'da neler lazım onlarla ilgileniyor. Şu an ben sadece geziyorum. Büyük ihtimalle hala e, insanların yazması gereken, söylemesi gereken şeyler var. Ayrıntılı bilgi alıyor. Hadi Roni gel.
Because Pak Nurul is still with doctor.
Ha, nasıl? O prenses, tamam tamam. Şimdi burada sos rayonundayız. Sos falan istemişti. Bir, biri. Hepsi ayrı ayrı. Her bütün şeyi, bütün kiloları sadece bir kişiye satmadık ama büyük bir bölümünü bir kişi aldı.
Sambal
Diğerleri karışık karışık beş kilo, on kilo falan. Şimdi bu soslardan alınacak. Bu soya sosları falan büyük ihtimalle alınacak. Başka bilmiyorum ne var. Nidia hallediyor.
kecap bawang. Ya, nih bubu.
Bu.
seratus tiga puluh lima mili bak.
Ha.
Kaç tane?
Kaç tane?
Yirmi tane.
yirmi tane.
Karışık karışık.
Tidak, tidak masalah değil mi?
Insyaallah just saja kecap. Ama if masalah di problem in Turkey will say to her because if need pay they pay, not us.
Ha tamam.
Gitti soal katanya.
Hadi.
If need ya.
Arkadaşlar biz yemek yemeye geldik şimdi diye. Nidia çok acıktı. Sonra tekrar alışverişe devam edeceğiz. Zaten burası çok kalabalık. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Nidia bizi toptancıya getirdi. Şu an böyle bir yerdeyiz. Dedi ki sosları toptan alalım daha iyi. Böyle. Şu an sos alıyoruz. Endonezya'da toptancı. Böyle. Bakın. Benim de aklıma şey geldi ya. Sütü toptan mı alsaydım acaba? Çünkü yoğurt yapıyorum ya. Daha uyguna gelebilir yani. Şimdi Nidia burada. Çok Nidia var ya. Hani güçlü kadın dediklerimiz var ya. Nidia onlardan. Güçlü kadın. İşte.
Jadi ini hasil belanjaan kami nih. Eh, ini kosong. <laughs> Ini ini belum habis ya. Ini masih banyak. Ini ada mukena. Ini masih banyak sebenarnya. Jadi ada beberapa yang belum terbeli karena emang masih dicari-cari, yang dimau itu nggak ada. Lihat nih, ini kecap saus. Ayo, ayo, ada yang mau beli, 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 beli. Boleh <laughs> dipesan. Mana Senin Cafe mana? Aku show. Senin Cafe, Cafe.
O kafe
Ini sambal pedas, sambal teri. Kayaknya baru ya. Aku baru ngeliat nih. Bak, Bune?
Bak bu for my uncle. Ini juga for my uncle.
Hmm. <laughs> Berantem.
Sonya.
Eh, Sharon.
Sonya. Sonya ver.
Sharon nanti kita ambil lain.
Sonya ver ver. Pinjam pinjam.
Ah.
Aferin. Aferin.
Makasih, bilang.
Aferin. Pinjam.
Makasih Ronya.
Şimdi Sonya.
<laughs>
Açtım.
Ah.
Bu batarya yok.
Ah, tamam.
Harus beli. Di mana bisa beli?
Alala di mana ya? Tamam, nerede ya? Bak. Baterai yok.
Hadi bakalım. Pil, pil arayacağız. Pil yok. Çünkü bununla kilolara bakacağız. Kaç kilo?
Evet, saya bekerja demi mencari uang.
Of course. Bantu suami.
<laughs>
Şimdi nasıl? Hazır.
Shalis.
Oldu.
Tamam. Tamam bu. Mukena kaç kilo?
Bak.
Hmm.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoyu tamamlayamadık.
Ben tavşan oldum.
Ronya tavşan oldu arkadaşlar. Şu an çok rüzgar var. Kayınvalidemin evine geçeceğim ve daha valizler bitmedi. Evine gidelim, orada her şeyi size anlatacağım arkadaşlar. Vallahi çok değişik şeyler oldu. Şu anda son sekiz gün. sekiz gün kaldı. Ah, bakalım. Yani orada da bizi izler misiniz arkadaşlar? Bizi orada izlemeye devam eder misiniz? İzlersiniz bence. Orada çok güzel videolar gelecek. Annemle, babamla, kız kardeşlerimle İstanbul vlogu gelecek. Ondan sonra ailemin evinde bir sürü video fikrim var. Onları çekeceğim size. Şimdiden abone olmayı unutmayın. Bence videolar çok güzel olacak.
Ama beni sev. Ama benim komik
Harris'in ailesinin evindeki bütün eşyalarımızı arabanın bagajına koyduk. Bundan sonra her şeyi arabanın bagajında ilerleteceğiz. E, şu an sadece bir kişinin istedikleri kaldı. Aslında bunu yapmamız iyi bir şeydi. Neden? Çünkü pandemiden dolayı hiç kimse e, Türkiye'den Endonezya'ya, Endonezya'dan Türkiye'ye gelemiyor. Özellikle gelinlerimiz, Endonez gelinler.
Evet. Çok zor şimdi, kargolar çok zor şimdi.
Endonez, Türkiye'de yaşayan Endonez gelinler için çok zor. Ve Türkiye'de Endonez nüfusu e, sizin sandığınız kadar az değil, çok fazla. Zaten üç tane Endonezya restoranı var yani, düşünün artık İstanbul'da o kadar var. Ee, onun dışında bu aslında iyi bir şey de, yaptığımız iyi bir şey de onlara işte istediklerini götürmek, istediklerini normalde kimse almıyor. Hani e, ailesi gönderirse ben sadece getiriyorum ama e, onlara söyledim ben alabilirim de problem değil, ben alırım, ben giderim diye. Bazılarının istedikleri şeyler aşırı derecede zor istekler ya. Mesela e, bir ürünün, mesela şu saf, evet, acı sosun bir markasını istiyor.
Sambal, sambal mı?
O illa o marka olacak. Başka marka istemiyor. Ya bence problem değil zaten de. Ama öyle yani. Bunlar hediye hediye para almıyor. Hiç kesinlikle bir hediye bunlar. Her neyse şimdi bu istedi- gelinlerin istediği her şeyi aldık. Eve doğru gideceğiz. Önce ama bir markete daha uğruyoruz değil mi?
Evet. Ama on tane paket hala almadık biz.
Hmm.
Bakalım nerede varsa alacağız orada.
Hadi bakalım.
Hadi.
Harris de zorlanıyor gibi. Zor mu?
Yok, zor değil. Sadece şimdi düşünüyorum nerede var. Çünkü hep bütün yeri biz baktık ama çok zor buluyor bu marka çünkü ya.
Sen hiç o markayı durdu, duydun mu?
Ben hiç ya, hiç hiç kullanmadı ki. Mesela biz hazır almıyoruz.
Sosları kendimiz yapıyoruz.
Evet, kami kendini evet.
Baharatlarını kendimiz yapıyoruz. <gasps> Bu ne? Bu cornetto ama siyah cornetto.
Evet, simsiyah.
Simsiyah. Ana Ronya, sen bunu nasıl yiyeceksin? Beraber yiyelim o zaman. <laughs> Arkadaşlar simsiyah cornetto ya, ilk defa gördüm vallahi.
Bu ne?
Hiç böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ve şu anda Ronya nasıl üstüne dökmeden bunu yiyecek. Bıdı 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 bıdı. Önce bunu bitiriyoruz, sonra hareket ediyoruz arkadaşlar. O yüzden Ronya benim yanımda. Ay görünmüyor ya. Harris sürekli burada burayı gösteriyor. Burası açılmış, şurası açılmış, şurası açılmış. Yani şu eşarpta açılması mümkün değil. Ama da yine de diyor ki açılacak birazdan. Bak burası açılacaktı.
Hmm.
Şuradan biraz görünüyor mesela. Diyor ki şuradan görünüyor. Evlendiğimizden beri tartıştığımız en büyük konu eşarbım.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Ama model böyle güzel.
Bir sal beni ya. Bir beni salar mısın? Türkiye'ye geliyoruz arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Harris yok orada.
Değil mi?
Hayır ya. Ben siz de yapamaz öyle.
Böyle takıyorum eşarbımı. Böyle nasıl açılabilir eşarbım ya? Buna bile kızıyor.
Aça.
Diyor ki böyle takmayacaksın. Bu arada Harris öyle e, baskıcı biri değil. Ama diyor ki çok çirkin duruyor, çok çirkin duruyor diyor. Ya haklı, evet çirkin duruyor ama rüzgar geliyor. Ben bir şey yapmıyorum ya.
Bu rüzgarsız da aç- açabiliyor ha. Çünkü çok kısa bağlıyorsun.
Bunun neresi kısa ya? Sen biraz şükret. Bir şükür, bir şükür.
<laughs>
Sedikit bir şükür ya. Doğru mu?
Tamam tamam.
Doğru mu söyledim?
Doğru doğru. Çok güzel Endonezya konuşuyorsun.
Senin kuzenlerin de diyor diyor. Harris hiç diyor. Harris hiç şükür etmiyor sana diyor. Çünkü bana soruyor, söylüyorlar, şey diyorlar işte sen harika Endonezya konuşuyorsun. İşte sadece üç yıldır buradasın ama geldiğinden beri çok güzel Endonezya konuşuyorsun diyorlar bana. Ben de diyorum ki Harris hiç beğenmiyor Endonezya. Hep diyor ki sen dört yıldır buradasın hala güzel Endonezya konuşmuyorsun. Hala güzel konuş.
Söylemedim ben öyle. <laughs> Hiç söylemedim.
Söylüyorsun. Her zaman söylüyorsun. Hala yetersiz. O seni anlamadı ki.
Yok.
O seni anlamadı ki. Böyle dalga geçiyor benimle. Benimle dalga geçiyorsun sürekli.
Yok. <laughs>
Sonra bunu söyledim kuzenlerine. Diyor ki ay Harris bersyukursuz. Ne? Nasıl? Harris tidak ada bersyukur dediler. <laughs> Yani Harris de şük- Harris şükür etmiyor dediler bana. Değil mi?
Yok. Çok şükür ettim ben.
Abi bak on bin kelime kullanıyorum. Sadece iki kelime kullanıyor.
Ama ben erkek zaten, erkek bu kadar <laughs> konuşabiliyor.
Tek cevap.
<laughs> Tek cevap.
Benim savunmam çok uzun sürüyor.
Nasıl?
Savunmam, kendimi savunmam çok uzun sürüyor. Ne oldu?
Saç geliyor. Bu bu.
Allah Allah. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. <laughs>
Evet şimdi çok susadık biz. Harris bize kokonat alacak. İki tane falan bize yeter diye düşünüyorum. Çünkü ben bitiremiyorum. Harris de bitiremiyor birini. Ee, üçümüze yeter iki tane. Eve gideceğiz. Evde yemek yapacağız. Bir de kokonat var. Oh mis gibi valla. Bu aralar neredeyse herhalde bir kere dışarıda yedik ya. Bir aydır bir kere falan dışarıda yedik. Ronya yine direkt yanıma geldi. Merhaba.
Merhaba.
Ronya direkt yanıma geldi. Ee, eve gideceğiz şimdi. Her şeyi hallettik. Ee, umarım bu videodan keyif almışsınızdır.
Ben eve gitmek istemiyorum.
İstemiyor musun?
İstemiyorum ama çünkü aşağı gitmek istiyorum.
Pencereyi kapatalım mı Ronya? Çok ses geliyor pencereden. Arkadaşlar Endonezya'da şöyle bir haber çıktı. Ocak ayında Endonezya'da istediğiniz herhangi bir araba sıfır olur, ikinci el olur. Hiçbir şekilde K D V'di falan bunlar var ya Türkiye'de, ben çok anlamıyorum. K D V, Ö T V oluyor galiba. Bunların hiçbirini ödemiyorsunuz. Sanırım yüzde onunu ödüyorsunuz ya da hatta yüzde onunu bile ödemiyorsunuz. Yani Arkadaşlar Endonezya'da arabalar çok ucuz olacak. Ya da şu anda da çok ucuz. Yani Türkiye'ye kıyasla çok ucuz. Türkiye'ye kıyasla zaten çok ucuz ve vergiler alınmayacakmış. Daha ucuz diyecek. Yani daha ne kadar ucuz olabilir ki? Türkiye'de mesela H R F şu anda Endonezya parasıyla altı yüz juta, altı yüz jutaya satılıyor. Ama burada yüz seksen. Ay bak yüz seksen ve altı yüzün arasındaki farkı düşünebiliyor musunuz? Ne kadar çok fazla. Türkiye gerçekten araba konusunda çok vicdansız, özür dilerim, çok vicdansız yani.
Orada.
Dönünce her şey bir sürpriz yapacağız. Bana bak. Bana bak. Bana bak, senin kışlık kıyafetin yok hiç. Bir sürü masrafa gireceğiz. Bir sürü babanın sürprizine de sana da.
Sen konuştun mu?
Konuştum aşkım, sen konuş.
Hı.
Bu aralar videolarda Ronya'yı çok fazla göstermiyoruz fark ettiyseniz.
Hey burada yabancı.
Bak nerede Haris?
Hey bu size.
Uzaktan uzaktan cilveleşiyorsunuz ha. Valla.
Hey hey hey. Bu ne işi var burada baba?